Herkese selam arkadaşlar. Şu anda dodovids kanalındasınız. Bugün sizlerle benim kullandığım Apple ekosistemindeki ürünleri beraber inceleyeceğiz. Ben freelancer olarak video ve fotoğraf işleri yapıyorum ve Apple ürünleri benim son zamanlarda, özellikle ki son 2 senedir vazgeçilmez ürünlerim oldu. Bunların sebeplerini de daha önceki videolarda aslında bahsettim ama bugünkü konumuz ben bu bilgisayarları, bu tableti, telefonu ya da kulaklığı hepsini bir arada nasıl uyumlu bir şekilde kullanıyorum? Bugün bundan bahsedeceğim. Gerçekten işimi çok kolaylaştıran ürünler oldu diyebilirim. Öncelikle herkesin bildiği bir özellikten başlayabiliriz. Bu da AirDrop. AirDrop gerçekten benim hayatımı kolaylaştıran en büyük nimetlerden biri. Bilmeyenler için söyleyeyim. İki Apple cihaz arasındaki hızlı dosya transferini ifade ediyor. Bluetooth ve Wi-Fi teknolojisini bir arada kullanarak bu iletişimi sağlıyor. Biz genellikle yoğunlukla iPhone'lardan video çekiyoruz ve işlemek için bilgisayarlara atıyoruz, Mac'lere atıyoruz. O yüzden AirDrop bizim işimizi gerçekten çok fazlasıyla kolaylaştırıyor diyebilirim. Saniyeleri içinde çok yüksek boyuttaki videoları transferini sağlayabiliyoruz. İşimizi pratikleştiren bir diğer özellik ise kopyala yapıştır özelliği. Ben telefonumdan bir araştırma yapıyorum diyelim ya da bir mesaj geldi, bu mesajı Mac üstüne aktarmak istiyorum diyelim. Hemen telefonumdan kopyala diyorum ve Mac'imden ya da iPad'imden yapıştır dediğim zaman bir cihazdan kopyalayıp öbür cihaza yapıştırma işlemini gerçekleştiriyor. Bunu da böylelikle geçmiş olalım. Araştırma yaparken bir diğer kullandığım şeylerden bir tanesi ise bilgisayardan Safari'ye devam etme ya da bir diğer aygıttan Safari'ye devam etme. Ben telefondan bir şeyler araştırıyorum diyelim. Bu araştırmayı hızlıca bilgisayarımdan devam etmek istiyorum diyelim. Hemen dokun üstünde bir ikon çıkıyor. Yanında böyle telefon işareti olan bir ikon çıkıyor. Ona tıkladıktan sonra kaldığım yerden Safari ya da Chrome üzerindeki araştırmalarıma, okumalarıma devam edebiliyorum. Bunu da böylelikle hızlıca geçmiş olalım. Biraz da böyle iş sahasına inelim. Ben Mac'leri daha çok kurgu bilgisayarı olarak kullanıyorum. Hatta tamamen kurgu bilgisayarı olarak kullanıyorum diyebilirim. Bu yüzden benim genellikle ikinci bir ekrana ihtiyacım oluyor. Büyük ekranda çalışmak her zaman daha fazla keyif veriyor, daha fazla işlev arttırıyor. Bu noktada herhangi bir ekran bağlayamayacağım ya da evde olmadığım durumlarda iPad'i çok hızlı bir şekilde ikinci ekran yapabiliyorum. Bu özelliği kullanmak hem çok keyifli hem de gerçekten verimlilik arttıran bir özellik ve çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Buna sidecar özelliği deniyor. Bence hayatı pratikleştiren çok güzel bir özellik. Benim ekosistemde en sevdiğim ve en çok kullandığım özelliklerden biri bu olabilir. Hemen bir pratik özellikten daha devam edelim. İçerik yazarken ya da haftalık notlar tutarken, planlama yaparken Apple'ın kendi notlar uygulamasında aldığım notları buradan telefonumdan notları aldım. iPad'imden eklemeler yaptım diyelim ve en son Mac'imde şu anda önümde olduğu gibi bu notları da okuyorum. Ben bu notları iPad'den yazdım ve video için şu an Mac'ten devam ediyorum. Hiçbir transfer işlemi yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak bütün cihazlarınız arasında iletişim kurup bu notları sizin karşınıza çıkartıyor. Bu da benim en çok kullandığım özelliklerden bir diğeriydi. İşimin freelance videographerlık, freelance editörlük olduğunu söyledim. Bu yüzden çok fazla online toplantıya girmek durumunda kalıyorum. Ve ne kadar güzel görüntü verirseniz, ne kadar güzel ses iletirseniz o kadar karşı taraf için prestijli ve avantajlı duruyorsunuz. Bu durumu da en iyi sağlamanın yollarından bir tanesi ise iPhone'u direkt olarak bir webcam olarak kullanabilmek. Bunun için iPhone 13 ve üzeri bir telefona sahip olmanız gerekiyor ve güncelleme almaya devam eden bir MacBook'la bu iletişimi sağlayabiliyorsunuz. Zoom gibi platformlarda çok pratik bir şekilde iPhone'unuzun sesini ve görüntüsünü anında aktarıp webcam ve mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi online toplantılarda sizi bir iki tık üzeriye çıkartan önemli bir özellik olmuş oluyor. iPad ve MacBook'un ilişkisine geri dönecek olursak benim çok şaşırdığım ve rastgele keşfettiğim bir özellik daha var. Bu MacBook'un trackpad'ini sağa sola kaydırırken yan tarafta iPad vardı ve birden mouse imleci iPad'e geçti. Yani az önceki bahsettiğim sidecar özelliğindeki gibi ikinci ekran olarak kullanma değil de MacBook'un trackpad'ini ve klavyesini sanki iPad'e bağlamışçasına direkt kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Herhangi bir arayüz değişimi yok. Ekranda bir imleç çıkıyor ve aynı şekilde klavye ve mouse'la kullanmış oluyorsunuz. Ve son olarak benim en pratik bulduğum özelliklerden bir tanesi ise AirPods'ta gerçekleşiyor. Bu bütün cihazlar arasında koordineli bir şekilde çalışabiliyor. Gerçekten işim çok kolaylaştı bunu aldıktan sonra. AirPods kullanıcısı değildim ben, yakın zamanda edindim. Kulağınıza takıyorsunuz. Mac'inizdeyseniz eliniz kolunuz buradaysa bir işlem yapıyorsanız buradaki ses geliyor. iPad'e dönüyorum ve oradaki ses geliyor. Elime telefonu alıyorum, Instagram'a geçiyorum. Buradaki ses geliyor. Süper bir özellik. Herhangi bir şekilde bağlantı yapmanıza, oradan oraya aktarmanıza, aman Bluetooth geldi mi, koptu mu bilmem ne derdi sıfır kesinlikle. Bunu ben çok beğendim çünkü gün içinde evden çalışıyorum zaten ve çok fazla farklı platforma bakmam gerekebiliyor. Bazen işte yoğun bir şekilde kurgu yapıyorum ve Mac'in başında oluyorum. Telefonu birden elime alıp böyle bir rahatlamak için Instagram'a baktığım zaman orada hemen devam ediyor. Elimi kulağıma götürmeme gerek yok. Ya da Bluetooth sayfasını açıp lan bağlandı mı, dur şuradan bağlantıyı keseyim, buna tekrar bağlayayım gibi bir dert yok. Buradan da bildirim geldi. Ya da burada olduğu gibi, şu anda olduğu gibi bütün işlerin arasında mola verip YouTube'dan bir video izleyeceğim zaman tak diye buradan aynı şekilde devam edebiliyorum. Bu da benim en çok kullandığım özelliklerden bir tanesiydi. Ben bugün sizlere Apple ekosisteminde kendi kullandığım özellikleri anlatmaya çalıştım. Sizin benden farklı kullandığınız özellikler var mı? Ya da bu özellikler sizi Apple ekosistemi kurmaya davet eder mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olup beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere.